Melatonin nedir? Melatonin, uyku uyanıklık döngüsünde görevli bir hormondur. Beynin ortasında bulunan pineal bezden, diğer adıyla epifiz bezinden salgılanır. Pineal bezin bazı canlı türlerinde direkt, insanda ise dolaylı olarak ışıkla etkileşimi vardır. Çeşitli kültürlerde bu beze ruhsal anlamlar yüklenmiş, ışıkla ilişkisinden dolayı da üçüncü göz ismi verilmiştir. Melatonin gün ışığı azalınca salgılanır. Karanlık bir ortamda uyuduğumuzda gece boyunca yüksek seviyelerde üretilir. Yeniden gün ışığı geldiğinde salgı azalır. Bu şekilde vücudumuz geceleri uykuya, gündüz ise uyanıklığa hazır hale gelmiş olur. Vücudumuzun 24 saatlik bir ritmi, iç saati vardır. Bu saate sirkadiyen ritim denir. Melatonin, sirkadiyen ritmimizin kontrolünde görev yapan en önemli maddelerden birisidir. Melatonin yalnızca sirkadiyen ritmimizle veya uykuyla ilgili değildir. Araştırmalar bu hormonun çok sayıda başka görevleri olduğunu da göstermiştir. Bu görevlerden biri kadınlarda adet döngüsünün düzenlenmesine katkı sunmasıdır. Bir diğer önemli görevi özellikle sinir dokusunda gözlenen koruyucu etkisidir. Melatonin nöronların hasar görmesine karşı koruyucudur. Pineal bezi çıkarılan canlıların çok daha hızlı yaşlandığı görülmüştür. Bu nedenle melatoninin yaşlanma engelleyici yani anti-aging etkisi olduğu anlaşılmıştır. Vücudumuzda doğal olarak üretilen melatonin etkileri hakkında çalışmalar halen devam etmektedir. Melatoninin doğal olduğu gibi saydığımız faydalarından dolayı takviye olarak sentetik melatonin de kullanılır. Takviye olarak alınan melatoninin en önemli kullanım alanlarının başında uyku ilişkili bozukluklar gelir. Çeşitli hastalıklarda tedavi edici olmasının yanında daha basit uyku problemi yaşayan kimileri için de faydalı olduğu bilinmektedir. Ancak akılda tutulması gereken şey melatoninin de diğer tüm ilaçlar gibi mucize ilaç olmadığıdır. Takviye olarak melatonin kullananlarda uyuşukluk, baş dönmesi, baş ağrısı, mide bulantısı gibi yan etkiler görülebilir. Kimi hastalıkları olanların ise melatonin alması semptomlarını kötüleştirebilir. Her ne kadar kısa süreli kullanımları güvenli kabul edilse de kimi hastalıkları olanların ve gebelerin melatonin takviyelerinden uzak durmaları gerekir. Bu nedenle ihtiyaç hissetmeniz halinde bir uzman görüşüne başvurarak kullanmanız sağlığınız için daha güvenli olacaktır. Sağlıklı günler dileriz.